Merhaba arkadaşlar tekrardan. Yazılı soruları çekmeye 6. sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki 3 tane öncül vermiş bakın. Atomlar içi dolu yüksüz küreciklerdir. Hemen hatırımıza geldi. Hemen hatırımıza geldi. Ne geldi arkadaşlar? Dalton atom kuramı bakın. Burada hemen şu köşeye Dalton diye yazabiliriz. Hani atom kuramlarını hatırlamak açısından. Atom parçalanamaz ve yeniden oluşturulamaz. Bir elementin bütün atomları şekil, büyüklük ve kütle yönüyle aynıdır diyor. Burada bakın bize diyor ki evet diyor yukarıda verilenler Dalton atom kuramına ait bilgiler. Ama diyor bu kuramdan diyor bu kuramlardan günümüzde geçerliliği kalmayan hangisidir diye soruyor. Arkadaşlarım bunun üçünün de günümüzde artık geçerliliği kalmamıştır diyoruz. O zaman cevap E şıkkı diyoruz. Peki günümüzde geçerliliği devam eden hangi kuramlarıydı? Hemen bunu da hatırlayalım arkadaşlar. Demişti ki Dalton sabit oranlar yasasından bahsetmişti. Sabit oranlar efendim bir de katlı oranlardan bahsetmişti. İşte günümüzde geçerliliği devam edenler bunlar arkadaşlar. Katlı oranlar. Yedinci sorumuzla devam edelim arkadaşlarım. Atomda bulunan artı yüklü parçacıkların çekirdekte toplandığını ve çekirdeğin çok yoğun bir parçacık olduğunu yaptığı deneylerle ispatlayan bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen burada yapılan deneyi şöyle kısaca şuraya yazalım. Neydi bu bilim adamının yaptığı deneyin adı? Altın levha üzerine alfa ışınları göndermekti. Alfa ışınları göndermek. Şimdi hemen aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Neden alfa ışınları? Çünkü alfa ışınları pozitif ışınlar arkadaşlarım. Çekirdekteki bu alfa ışınları yolundan saptığı için demişti ki efendim Rutherford çekirdek çok küçük alfalardan oluşuyor. Çünkü aynı ışınlar birbirini iter. Çok küçük alfa ışınların alfa yükün artı yüklerden oluşuyor ve çok küçük ve aynı zamanda da çok yoğun demişti. Burada cevap Rutherford. Bir başka sorumuza bakalım. Diyor ki artı ve eksi yüklü tanecikler atomun her tarafına eşit bir şekilde dağılmıştır. Hemen aklımıza geldi bakın. Üzümlü kek modeli.
Üzümlü kek modeli burada da söylemiş zaten. Bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Üzümlü kek modelinden bahseden kimdi arkadaşlarım? Thomson. Thomson. Ve zaten bu üzümlü kek modelindeki bu artı ve eksi yüklerin birbirleri içerisinde her tarafa dağıldıkları ifadesi çürümüştü zaten. Peki bir başka sorumuz var. Dalton atom modelinde geçen bir elementin bütün atomları şekil, büyüklük ve kütle yönüyle aynıdır. Evet, Dalton atom modelinde böyle bir üçüncü kuramıydı. Biraz önce yukarıda gördük. Bir elementin bütün atomları şekil, büyüklük ve kütle yönüyle birbirinin aynıdır ifadesini Dalton kullanmıştı. Ne diyor bakın? Bugünkü atom teorisinde geçersiz kılan neden aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Dalton hangi atom kuramından habersiz olduğu için veya hangi bilgiyi bilmediği için böyle bir cümle kurmuştu? İzotop atom bilgisini bilmediği için böyle bir cümle kurmuştu. Burada hemen izotop atom kuramını hatırlayalım. Atom numaraları aynı. Atom numaraları aynı. Kütle numaraları farklı. Atomlara ne diyoruz arkadaşlarım? İzotop atom diyoruz. Bunu da hatırlamış olalım. Bir soru daha çözelim arkadaşlar. Burada galiba 10. sorumuz. Evet. Bakın burada Dalton'un atom kuramı mı bu? Hayır. Bu kimindi? Thomson. Şurada verilen atom kuramı kime aitti? Bu buna aitti. Değil mi arkadaşlarım? Bakın bu buna ait. Bu da buna aitti. Rutherford'unki doğru. Rutherford'unki doğru. O zaman ne diyor bakın soruda bize? Rutherford'unki doğru. Yukarıda verilen atom modellerine ilişkin eşleştirmelerden hangisi ya da hangileri yanlış verilmiştir? 1 ve 2 yanlış verilmiştir burada. Cevap ne arkadaşlarım? Cevap Bolu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayınız.